Önce bir ufak <laughs> konuşmamızı yapalım inşallah. Bakanlık olarak aldığımız önlemler ve uyguladığımız teşvikler kadın istihdamında ve kadınların iş gücüne katılımında olumlu gelişmeler olarak e, devam etmektedir. Türkiye'de gelecek dönemde kadın eliyle fark yaratan bir üretim ve ticaret geliştirilmesi amacıyla kadın girişimciliği alanındaki çalışmalarımızda var gücümüzle devam ediyoruz. Bu kapsamda üç bakanlık ile iki bin on sekiz yılında imzaladığımız kadın kooperatiflerinin güçlendirilmesi işbirliği protokolleri, kadın kooperatiflerinin gelişmesi yönüne yönelik çalışmalar olarak devam etmektedir. Aynı zamanda N E T, ne eğitimde ne istihdamda olan grubundaki genç kadınlara yönelik yürüttüğümüz Geleceğini Kuran Genç Kadınlar Projesi kapsamında da iki bin yüz kırk altı kadına meslek eğitimi ve dört yüz elli sekiz kadında işe girmesi sağlanmıştır. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile kadın girişimciliğin geliştirilmesiyle kadınların gelir getirici faaliyetleri bulundurmasının kolaylaştırılmasına yönelik işbirliği protokolleri ile TÜBİTAK ile bilimsel araştırma, geliştirme, yenilik ve bilimsel etkinlik işbirliği protokolünde e, gene bu yıl içinde imzaladık. Bu protokol kapsamında da temiz teknoloji alanındaki kadın girişimcilerimizi desteklemek ve başarılarını arttırmak amacıyla çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ayrıca girişimci olmak isteyen ve mevcut girişimci kadınların ihtiyaç duydukları bilgi ve desteklere ulaşmalarını sağlayarak kadınların girişimcilik beceri ve kapasitelerini arttırmak amacıyla da Kadın Girişimci nokta gov nokta tr adıyla da web sitesini hayata geçirdik. Burada ayrıca yeni bir uygulama olarak kooperatiflerin e-ticaret ile daha güçlü temasıyla bakanlığımızın Kadın Kooperatifleri Ağı web portalında kayıtlı olan ve e-ticaret yapan kadın kooperatiflerin görünürlüğünü arttırılmalarına ve ekonomik yönden güçlenmelerine destek olmak amacıyla gene bu web sitemizde Kadın Girişimci nokta gov nokta tr web sitemizde Ben de Varım uygulama butonunu da kullanıma açtık. Tüm bu çalışmaların yanında bakanlığımız ve özel sektör işbirliğinde de mühendis olmak isteyen kız öğrencileri her alanda destekleyerek mesleğin örnekleri haline gelebilmeleri amacıyla Türkiye'nin Mühendis Kızları projesini yürütüyoruz. Proje iki bin on altı yılından beri devam etmektedir. Proje kapsamında, e, üniversite programı kapsamında mühendislik fakültelerinde eğitim alan toplam e, bin kız öğrenciye yakın kızı da bu şeyde, projeyle destekledik.
Bakanlığımız ile OSTİM Organize Sanayi Bölgesi Müdürlüğü arasında imzalayacağımız işbirliği protokolü ile kadınların ve kız öğrencilerin mesleki niteliklerini geliştirmesi yoluyla istihdamlarının artırılmasına katkı sağlamayı amaçlıyoruz. Bu kapsamda imzaladığımız protokol ile kadınlara yönelik istihdam garantili mesleki, teorik ve pratik eğitim programı oluşturulacak. Eğitim programını başarıyla tamamlayan katılımcılar onaylı sertifika almaya hak kazanacak ve istihdam edilme fırsatı elde edecekler. STEM, bu da gerçekten Bakanımız Mahinur Göktaş Hanımefendi'nin de çok önem verdiği bir alan olduğu için ayrıca belirtmek istiyorum. Bilim, teknoloji, mühendislik ve matematik alanlarının son sınıflarında öğrenen, öğrenim gören kız öğrencilere OSTİM Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren firmaları, firmalar, OSTİM Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren e, firmaları ziyaret etme ve firmalarla staj yapma imkanı inşallah sunulacak.
E, ve bu protokolümüzün e, bakanlığımıza, bölgemize, ülkemize ve tüm kadınlarımıza hayırlı olmasını e, temenni ediyorum ve hayırlı olsun hepimiz için inşallah. Her şey fotoğraf için, basın için.
Teşekkür ederim efendim.